Selami arklar. Bugün Minecraft bölümüne başladım. Ve yanımda arkımda var. Herkesin bildiği gibi ilk tahta kırarak başlayacağım. Bu görev arkımda başladı. Dünkü Granny videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Neyse videomuza geçelim. Kazma falan yapıp başlayacağım ilk. Vallahi videolarıma çok uğraşıyorum, izleyin, abone olmadıysan ol. Bu seri muhtemel çok uzar. Ağam da orada da koyun oluyor. Agama da kılıç kazma yapacağım. Bu arada teşekkürler olsun Keneke bana bu videoda da çok yardımcı oldu. Acaba nerede bilir? Of, bu da geç tepe atıyor. Aha koyun avlıyormuş. Yanına gelmişken ona da eşyaları atayım. Tahtada attım, almadı. Biraz kasildik, sonra onunla da koyun avına çıkmaya karar verdim. Koyun avından sonra madene kasılmaya gittik. Madende şansıma kazarken kömür çıktı. Kaz kaz bitmiyor. Madenden sonra bir yere gelmeye karar geldik. Acaba tablede ne yapıyor? Ben yanan zombi gördüm, kendi kendine öler dedim. Keriz benim yanıma kadar nasıl geldi bilmedim. Agama kömür değil benden. Ağam çok sevindi. O da bana taş hediye etti. Neyse biz de taş aletlere geçti.
Ağam gelene kadar ben de yerin altında ev yaptım. Çok da zor oluyor. Ağam bana oluyorum, ben de hızlıca envanteri korumaya aldım. Neyse evimizi yapmaya devam ediyorum. Acaba nerede kaldı agam? Yatak yapacakken bir de baktım. Agam. Çok sevindim. Hemen bir meşale yapayım dedim. Sonra ona doğru kazmaya başladım. Sadece biraz uzakta. Dayan koçum, geldim. Sonunda. Benle ağam burayı biraz geniştirelim dedik. Geniştirdikten sonra iki yün eksik için dışarı çıkıp yün aramaya başladım. Dışarıdan geldikten sonra adam yemeği için yemek verdim. Sonra yine dışarı çıkıp yün aramaya başladım. Arıyorum arıyorum çıkmıyor. Kaydetmeyi unutmuşuz artlar, sorry. Neyse düz alan bulduktan sonra evimizi yapmaya karar geldik. Takım sıkıntım oldu, sonra düzelt.
Sonra adam bir şey için çağırdı. Ben de sanmıştım önemli bir şey için. Neyse odun kasmaya devam. Odun kastıktan sonra ev yapmaya karar geldik. Agam da kendini zorla öldürerek gelmeye çalıştı. Neyse şunları tahtaya çevireyim. Şu altın zırhlı zobiyi agama göstereyim dedim. Ağam geldikten sonra daldık. Sonra yatıp evimizi yapacaktık. Bu şu canavarlar saldırmasa iyi olurdu. Neyse şu evi yavaştan yapacağım. Şu zombiden çıkan zırhları agama attım. Agama Creeper geliyor dedim, inanmadı bende. Saldırdım, korudum. Şu evi yaptıktan sonra efsane olacak. Evi yapmayı hızlandıracağım. Evi bitirdik sonra çok çok beğendik. Şimdi evin içine. İlk önce ben yatakları döşeyeceğim.
Sonra sandık ve eşyalar. Umarım anlamışsınızdır. Burada da ağam yanlışlıkla öldürüyor. Neyse evin içini dekore ettik, sonra geliriz. Sizce nasıl olmuş? Ben agamı atkip ediyorum dedim. Madene gidiyormuş. Onunla aşağı indikten sonra. Aşağı derinleşiyordu. Suymuş. İçerisine girelim dedik. Çok pişman olmadık. Biraz yüzdükten sonra böyle niyete çıktık. Bu zombi nereden çıktı? Of, öldürmesi de zor. Neyse, yukarıda ne olabilir ki? İş doğru düzgün bir şey çıkar. Öleceğim ne çok. Neyse yine gelirim. Şimdi gelsinler bakalım kim kimi tekliyor. Ağam da geldi, şimdi bittiniz. Bakalım sandıkın içinden ne çıkacak. Of, bunlar da bitmiyor. Of mis mis. Evimize geldikten sonra çok güzel eşyalarımız vardı. Neyse yatayım. Neyse bebe.